Arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ve Selin'le beraber, Yağmur'u tanıyorsunuz. Onun kardeşi Selin'le beraber beraber Fashion Famous oynayacağız ama ben hiç hazır değilim şu an arkadaşlar. Rastgele giyiniyorum, bulduğum her şeyi artık bir şekilde kazanmaya çalışacağım ama arkadaşlar gerçekten ekranlar donduğu için ve sonradan katıldığım için hiçbir şey yapamadım. Tek etek yapabildim. Selin konuş bakalım biraz.
Evet. Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi biz Fashion Famous oynarken Yağmur oynamak istemiyor. O yüzden oynamıyor. Biz de oynuyoruz beraber.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben de hiçbir şey yüklenemedi şu an. Birazcık... Ah, Selin çıktı ilk arkadaşlar.
Aa, evet ben çıkmışım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hile yok. Selin'e beş verdik hemen.
Teşekkürler Yasemin.
Tek Selin'e beş vereceğim arkadaşlar. Başka birilerine vermeyeceğim. Selin de bana tek beş verecek.
Evet. Ha, sen oyuna girebildin mi?
Girebildim ama hiçbir şey yapamadım.
<laughs> Tam nerede başlayacağım?
Bir etek ve etek yapabildim galiba, hatırlamıyorum.
Hı. I'm kelsin.
Gel.
<laughs> Ay. Kadın iğrenç yapmış.
Arkadaşlar bu arada ya evet çok kötü olmuş. Best Star Please diyor bir de.
Beş.
Arkadaşlar bu arada Yağmur'la Selin'in de bir kanalı var ama çok video atmıyorlar.
Ne
Tek bir tane videoları var.
Sadece bir tane videomuz var.
Yağmur'la Selin'in dünyası o zaman da çok küçüklerdi. Aşırı küçüklerdi.
Ama sadece bir tane videoda kavanoz açıyoruz.
Evet ve on yaklaşık yedi aboneleri var.
Evet. yediden fazla da var.
Benim kaç?
Gerçekten yedi tane abonemiz var.
Benim kaç? on sekiz. Arkadaşlar siz de bana destek olmak için abone olabilirsiniz.
Ve yani ve senin dünyasında da neyse ya, çekmeye devam edelim. Yasemin niye çıkmıyorsun?
Bilmiyorum, çıkmıyorum ama çok komiktim. Böyle kelim ya.
Bu ne?
Sıfır. Yüzde sıfır.
Bu adamdan daha güzel oldun değil mi?
Yani en azından böyle oldukları.
Tamam. Ay. Bu adam canım iğrenç olmuş. Bir dakika.
C Z F arkadaşlar. C Z F diye isim mi olur?
C Z F.
Ee, iğrenç olmuş arkadaşlar.
Ay bu kadını çok beğendim. Çok şirin olmuş.
Ben bir yerden puanı kırdım. Bir yerden. Ama vermedim. Görüyorsunuz siz de ama vermediğimi. Arkadaşlar ben çıkıyorum.
Ay Yasemin.
Aa, çok kötü çıktım.
Yasemin bu da bir başarıdır. Bak ay.
<laughs> Oh, thank you. Arkadaşlar Selin, Selin şu an bana gösterdi.
Bak sen gidiyorsun.
Gerçekten de vermişti beş. Şimdi ben birinci oluyormuşum.
Yani.
Arkadaşlar şimdi ben birinci oluyormuşum falan.
Ben de ikinci oluyormuşum.
Bu ne?
O iğrenç kadın nasıl birinci yaptılar?
Ee, adam birazcık şeker olmuş. Selin.
Zor söyle. Bir kendine bak, bir de benim kaçıncı olduğuma bak.
İkimiz de aynı puanı almışız Selin.
Evet. Kaç puan vermiş adam?
Arkadaşlar.
Yasemin bak saçımı değiştirdim.
Gördüm. Çok güzel olmuş. Bakın arkadaşlar durun hemen büyütüyorum. Selin gel, ekranı büyütecektim. Seni gösterecektim. Eh, arkadaşlar bir dakika, bu Selin değil. Selin yanıma gel.
Yanıma geliyorum. Neredesin ya?
Arkadaşlar Selin şuradaki arkadaşlar. Bu. Pro model o da.
Bu benim. Evet.
Selin olan. Bu arada bir, em, Selinko altmış bir ve Yasolik iki yüz bir ve Ginny iki bin on bir Bonnie'yi de Roblox'ta takip etmeyi unutmayın.
E çünkü olay değil. Neyse Yasemin gel sen de bir tane röportaj yapalım.
Ginny Bonnie yapalım arkadaşlar hemen röportajımıza.
Acaba oturabileceğim mi?
Bilmiyorum.
Oturamıyorum.
Oturamıyoruz ki. Oturduk sayalım.
Oturamıyorum. Dur ben şimdi.
Queen.
Al dur oturdum galiba demin buraya. He bak oturdum.
Nasıl oturdun? Neyse ben yapalım o zaman.
Oturdum.
Evet merhaba hanımefendi, ne isterdiniz?
Ben bir tane çikuçino alalım. Bu ne be, çıplak çıplak burada dolaşıyorum.
Maalesef alamıyoruz. Arkadaşlar bu arada ben V I P'yim. V I P.
Yasemin.
Ne oldu Selin?
Bak ne oldu?
Tura giremedim.
Ve çıplakım.
Çıplakım. <laughs> Tamam. Bir şey olmaz.
Bak.
Bir sonraki tura girersin artık. Arkadaşlar şimdi şuradan hemen mis gibi bir...
Nereden insan, nereden insanları izleyebiliyorsun?
Hiçbir yerden.
Yasemin nerede insanları izleyebiliyorsun?
Selin hiçbir yerden izlenmiyor ki bu oyunda.
Keşke izlenseydi ya.
Keşke.
Ne güzel olur.
Ben arkadaşlar mavi, arkadaşlar ben mavi modası yapacağım.
İnsanlara bakar.
Mavi modası.
Yasemin.
Ee, arkadaşlar. Arkadaşlar Selin iki dakikalık yemeğe gidecekmiş. Ee, ben ben kendim oynayacağım. Ee, ama hiçbir sorun olmaz. Tek Selin turlara katılamayacak. Ama yine de ona beş veririz. Eğer oyundan çıkmazsa tabii. Arkadaşlar ben giyindim. V I P olduğum için buradan giyinebiliyorum arkadaşlar. Şimdi biz buraya saklanalım mı? Saklandık. Abone istiyorum. Arkadaşlar hemen alttaki zile tıklayıp abone ol butonuna tıklayıp abone olabilirsiniz. Bay bay. Yasemin'e söz veriyorum. Evet arkadaşlar duydunuz, duydunuz zaten Yasa Ulgu. Ee, bu yüzden hemen bekliyoruz şimdi.
Yasalık bu arada kızın, kızımızın ismi. Bir tanemizin ismi. Sakal yapalım mı kendimize? Arkadaşlar. <laughs> Almayı denedim, gördünüz mü? Gördünüz mü? Neyse mi? Püh. Ben sakal almak istiyorum. <laughs> Arkadaş, arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Hemen geri tacımızı almaya gidelim. Yoksa bir amacımız kalmaz ki. Him him him. Aldık arkadaşlar. Şimdi burada kalalım. Şuradaki saçlardan tek şu yeşili, kırmızı, yeşili, mavi ve pembeyi seviyorum. Aslında şu kraliçeye göre uygun ama son aslında konu da Winter King Queen, yani Winter, yani kış kraliçesi, kış kraliçesi anlamına geliyor. Şu saçı arkadaşlar hiç sevmiyorum. Şu bilmiyorum arkadaşlar, yani olabilir belki. Şu güzel saç, kahküllü aslında. Güzel olabilir. Şu saç da güzel olabilir. Şu biraz, şu da biraz. Arkadaşlar bu arada ben birazdan videoyu kapatacağım. Ee, birazdan Selin yemekten geldiğinde devam edeceğiz ama. Hiç merak etmeyin. Yani ikinci bölümü gibi olacak ama iki bölüm çekeceğiz tek arkadaşlar. İkinci yani tek bölüm olacak bir de. Şu erkeklere göre ne var merak ettim. Tabii V I P bölümünde tek şunu sevmiyorum arkadaşlar. Bize hiç başka bir şeyler sunmuyor. Mesela her zaman farklı şeyler sunsalar böyle nasıl işte desem. Hep aynı tişörtleri bulabiliyorum arkadaşlar yani. Ben sıkıldım hep aynı tişörtleri giymekten. Mesela hep bu yüz. Ama mesela bu em, em, mesela bu üst geliyor. Hep bu üst çıkıyor. Ama başka sorularda yani orada V I P olmayan yerlerde değişiyor. Ben birazdan kapatacağım yani arkadaşlar ama sonra dediğim gibi Selin geldiğinde ikinci bölüm çekeceğiz. Böyle üçüncü bölüm, dördüncü bölüm diye her şeyde gidebiliriz arkadaşlar. Her şey. Bu arada Almira, Almira ile Almina'yı da izlemeyi unutmayın. iki üç bölümü var şu an. Bu son turumdu. Birazdan ikinci turdan devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi ben kalemimi hazır tutacağım. Ah, tamam. Güzel kız geliyor arkadaşlar. Size güzelliği göstereceğim şimdi.
Bu güzel bir kızdır. Başka hiç kimse güzel bir kız olamaz bu oyunda. Şu anki girdiğim turda. Bakın silindi. Neden daire silindi? Çünkü tek ben güzelmişim demek ki arkadaşlar. İnşallah ben kazanırım. Bu kız birazcık güzel olmuş ama maalesef veren. Arkadaşlar bana arkadaşlık gönderdiler maalesef. Canım kabul etmiyorum. bir, iki, Ezo. Ezoş. Ezoş. Ezel aklıma geldi. Benim Ezel diye bir arkadaşım var. Ezoş. Ezoş diyorum ona. Ezo. Ezo dedi. Ezo. Ezel'in tarzı. Bir vereceğim. Bir. Yakın arkadaşlarımdan biri olduğu için. Selin çıkıyor arkadaşlar. Selin'e beş vereceğim ama. Yalan yok. beş. Bakın beş. Ben öyle arkadaşlarıma söz verdim mi tutarım. Arkadaşlar şimdi. Dediğim gibi ikinci bölüm gelecek, tamam mı? Bugün içinde. E O on üç E O on üç E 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 O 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 ya. Ama gerçekten hiç kimseyi sevmedim kendim dışında ya. Böyle bir de iki kişi... Ay! Ay! Arkadaşlar buna verseydim üç veya iki verirdim. Gerçekten iğrençtim. Elsa hiç benzememişsin canım benim. Tek üstün ve saçın benzemiş. Başka hiçbir şeyin benzememiş canım. Birinciyiz değil mi? Birinciyiz. Ne? Selin ikincisin. Arkadaşlar Selin nasıl ikinci olabiliyor ya? Ben üçüncüyüm. Selin ikinci. Tövbe tövbe, Selin'e on dokuz puan vermişler. Böyle bir şey de yok ha. Arkadaşlar neyse şimdi kanalıma abone olun. Yaptınız mı? Abone oldunuz mu? Bekliyorum. Şimdi like attınız mı? Like atın. Ama sizleri çok seviyorum. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben Yasa Ulk. Bay bay.